Hale getirdik. Dikim öncesi son işlemi yapıyoruz. Son işlem buna biz delik açma diyoruz. Brokolileri atacağımız delikleri belirliyoruz. Bunun için de tapu kadastrodan yani çok aceleli işimiz yok. Fideyi düzeltip dikiyor, düzeltip dikiyor. Sen her sıraya bak. 3 tane götür. Tamam. Brokoli için öncelikle yer hazırlığı gerekiyor. Düzgün bir yer hazırlığı yapıyoruz. Sonrasında dikimi gerçekleştiriyoruz. Dikimi gerçekleştirdikten sonra da asıl macera başlıyor aslında. Maceradan kastım şu. Bizim dikim yaptığımız dönem aslında zor bir dönem brokoli için. Brokoli bildiğiniz gibi yani kışlık bir sebze. Biz yaz döneminde hem dikimini hem de yetişen ürünlerin hasatını yapıyoruz. Bunun için oldukça zor bir süreçten geçiyor. Hava sıcaklığı yüksek olduğu için brokolinin istediği sıcaklık 20, 23, hatta 25 derece. Ondan sonrası zorluyor brokoliyi aslında. Hasat dönemi sabahın erken saatleri seçiyoruz özellikle. Çünkü hani güneş sıcaklığı vurduğu zaman çiçeklenme dediğimiz olayı yapıyor aslında brokoli. Bunun için sabahın erken saatlerini seçiyoruz hasatta. Sonrasında hemen depomuza götürüyoruz. Çok fazla güneş ışığı almadan.
Brokoliyi işliyoruz, yapraklarını kırıp ambalajlıyoruz. Doğal şartlar olsun, hastalıklar olsun, yani aynı insan vücudu gibi düşünün, insan gibi düşünün. Biz hatta hep her birine çocuk gibi diyoruz. Örnek veriyorum, işte 5 ürünü yetiştiriyorsanız 5 çocuğunuz var gibi değerlendiriyoruz. Çünkü istedikleri dönemde sularına vermediğiniz zaman, istedikleri dönemlerde işte tabiri yerindeyse aşılarını yapmadığınız zaman size farklı tepkiler verebiliyorlar. Bu süreç sonunda da ürünler bozulabiliyor. Beypazarı'nda şöyle zorlandık. Aslında Beypazarı bildiğiniz gibi sebzede marka bir şehir. Birçok sebzede yetişiyor zaten burada. Mikroklima dediğimiz bir ortama, bir sıcaklığa, bir şeyde havaya da sahip ama bizi zorlayan tek şey yaz döneminde yetiştiriyor olmamız. Biz yarım saatlik bile kayıp yapmadan, yani brokolinin yapraklarını her gün kontrol ediyoruz. Yapraklarından suya ihtiyacı olduğunu anlıyoruz ve bu dönemde yarım saat dahi kayıp bizim için çok önemli oluyor. Bu sefer brokoli strese girebiliyor. Yani su istediği zaman suyunu anında vereceksiniz. Onun haricinde yaz aylarındaki sıcaklıktan dolayı kalsiyuma ihtiyaç duyuyor mesela. Bu dönemi kaçırırsanız yine ters bir sonuçla verip ürün kalitesi bozulabiliyor. Bunun gibi birçok hassasiyetle yaklaşmamız gereken durum oluşuyor. Bunun sebebi de dediğim gibi brokoli bir kış sebzesi. Biz tam tersi yaz aylarında yetiştirmeyi deniyoruz. 2005 yılında başladık brokoli yetiştirmeye. Dediğim gibi havuç, ıspanak, diğer sebzelerin zaten birçoğunu yetiştiriyoruz. Ama yaz aylarında brokoli yetiştiriciliği ekstra zor oluyor.
Suların olgunlaştığını, yaklaşık bir kilo geldiğini düşündüğümüz, mesela bu bir kilo yaklaşık bir kiloya geliyor. Ve dört parmak arasında dediğimiz şuradan kesiyoruz. Şöyle. Bunları da yapraklı kesiyoruz güneş vurmasın diye. Bu şekilde.